Rahatla dinle. Son zamanlarda biraz hamladık mı biz?
Biz mi?
Şaka yapıyorsun herhalde komutanım.
Çaylak. Esnedin mi sen?
Yok komutanım.
Çaylak. Senin yüzünden şınavla başlayacağız.
Yok uyanamamışız belli. Sınav pozisyonu. Al! Bir! İki! Üç!
Ben bir bordo bereliyim vatan için and içerim. Damla dahi kanım olsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde intikam var askerimin Şehitlerimin intikamı alınacaktır söz veririm. Biz bu yolda söz verdik dönüş yok artık şanlı bayrağımız dalgalansın. Şanı şanlansın bu vatan onca şehitlerin. Bize armağanı durma gururlan sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir Vatan namus şereftir vatan millet demektir. Kenetlenip bütünleşir bu millet bayrak için. Bu bir bordo yemini son nefesim vatan için. Söz veriyorum Allah'ım yine Bu vatan uğruna can versem bile. Sözüm sözdür pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz veriyorum Allah'ım yine Bu vatan uğruna can versem bile. Sözüm sözdür pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz, söz gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz kanın yerde kalmayacak. Söz, söz şehitlerimin şanı Bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak.
Hiç be! Aslanlarıma bak. Titrettiler yeri. Maşallah.
Sen koşmak istiyorsun galiba.
Beyler. Bir süre konuşmasak mı? Yoksa bu spor bitmeyecek.
Kıdemli çavuş kalmaz. Komutanım acil bir durum varmış. Erdem Yarbayım telefonda.
Komutanım. Anlaşıldı komutanım. Hadi yırttınız koşudan.
Operasyon mu varmış komutanım?
Evet.
O sporun üstüne iyi gider komutanım.
Hadi toplanın. Şehitlerimiz için.
Aga ne güzel operasyondu be. Çift koldan saldırdık. Tankeri aldık, bombacıyı aldık, polis, asker. Vallahi aşığım ben bizim bu işe ya. Yeminle.
Komutanım, sen sanki bugün ayrı bir keyiflisin ha? Hayırdır? Operasyonda adrenalinden ziyade serotonin salgılamış gibi değil mi bu ya?
Bak yine başladı acayip acayip kelimelere.
Mutluluk hormonu Keşanlı.
Ha siz konuyu Ceren'e bağlayacaksınız. Ama baştan söyleyeyim, hiç heveslenmesin kimse aga. Eyvallah, iyi kız, güzel kız, hoş kız. Başkomiser bir kere saygımız sonsuz. Çatışması da kuvvetli. Her iki anlamda yani. Hem iyi çatışıyor, hem bizim hikayenin çatışması iyi olur.
Ee, daha ne komutanım?
Ama olmaz.
Neymiş o olmayan?
Tipim değil aga.
Allah Allah. Senin tipin neymiş ki?
Benim tipim böyle.
Ko- komutanım hiç girmeyelim ona olur mu? Komutanım girersek sabah ederiz burada.
Bence gayet hoş kız. Ceren Hanım yani iyi bir insana benziyor.
Ve aşıktan beklenmedik hareket geldi.
Ha, alın size nur topu gibi bir hikaye.
Ee, komutanıma boşuna aşık dememişler.
Ya Allah Allah sizde de iki muhabbet edilmiyor ha. Hemen başlıyorsunuz goy goya.
Niye komutanım? Bekarsın, yakışıklısın. Bir düğünde size yapsak ne olur?
Feyzullah'cığım sen yani şimdi kendi düğününü yap önce. Sardı bana <laughs> görüyor musunuz komutanım şimdi? Sen suyu aradın mı?
Ana su. Komutanım gidecekti kız. Var.
Keşanlı. Keşanlı. Dikkat et. Sakın ıskalama. Iskalarsan yanarsın aslanım. Vur onu. Keşanlı sık. Keşanlı sakın ıskalama. Vur.
Iskaladın.
Namlusu yamuk bunun ya.
Ne namlusu yamuk ya? Biraz önce de ben sıktım. Namlusu falan yamuk değil gayet vuruyor.
Aga ben ağır silah uzmanıyım. Elime oturmuyor. Boncuk atıyor lan bu alet.
Kıvırma şimdi ağır silah uzmanıyım diye. Ben attım ıskalamıyor işte.
Abi iddianız bittiyse şu tüfeği alabilir miyim? Zaten ocağıma incir ağacı diktiniz.
Tamam dayı oğlu tamam. Senin bütün zararını biz karşılayacağız şimdi. Nasıl olsa iddiayı kaybeden bütün parayı öder dedik. Sen sıkıntı yapma. Keşanlı adama parasını ver.
Ne zaman dedik?
Sen çamur musun acaba sen? He? Çamur olabilir misin acaba sen? İddiayı kaybeden parayı öder dedik. Ver adama parasını. Daha filme gideceğiz. Hadi.
Çok güzel yıkıldın yalnız ha. Vallahi tebrik ediyorum seni. Al kardeşim. Namlunun ucunu da değiştirin yamuk yumuk.
Hiç mızmızlanma. İddiayı kaybettin. Sinemaya gidiyoruz.
Ya böyle erkek erkeğe sinemaya mı gidilir? Bari ocak başına falan gitseydik ya.
Yani niye bizim kültürel bir faaliyet yapmamız kötü bir şey mi? Ne güzel gideceğiz film izleyeceğiz işte beraber.
Ayrıca sinema dediğin etkinlik manitayla yapılır. Gel şurada iki çay içelim hadi. Usta bize iki çay versene be.
Bir, film komedi filmi. İki, benim durumumu sen de biliyorsun. Ben de çok meraklı değilim her gece aynı yatakhanede yattığım adamla sinemaya gitmeye. Yalnız film izlemeyi sevmiyorum, canım sıkılıyor.
Ama tamam da niye ben?
Çünkü sen seçilmiş kişisin Keşanlı. Kaybettin iddiayı, geleceksin benimle sinemaya.
Orada dur bir dakika. Dediğim gibi namlusu yamuktu tüfeğin.
He anam he, he Keşanlı, he mutlu namusu.
Karabatak.
Ver dayı oğlum. Ha.
Sizin hiç mi barışma ihtimaliniz yok Nazlı'yla?
Biz küs değiliz ki. Küs olsak barışırız çok kolay. Ayrı olsak kavuşuruz çok kolay. Bizimkisi biraz garip. Karmaşık iç içe geçmiş ne bileyim işte ya.
Güzel.
Güzel. Bunun neresi güzel?
E güzel işte abi. Asker adama da böyle bir aşk yakışır. Soru herkes sever. Bize imkansız yakışır hadi.
Badi. Delisin bilisin ama seviyorsun bu romantizm işlerini.
Yok aga. Ben romantizm işini 98 yılında bıraktım. Sert geçen kışın ardından bir Mart ayıydı.
Allah Allah.
Daha ilkokuldayım aga. Ama böyle nasıl heyecanlıyım. Okul bitmiyor sanki.
Vay ya. Niye ya?
Aşık oldum aga.
Kim? Sen. Aşık oldun.
Nasıl şirin bir kız. Adı Seda.
Ana, ne güzel adı var.
İlk aşkımdı. İlk aşk unutulur mu aga? Unutulmaz. Böyle nasıl mutluyum ama. Okula onu görmek için geliyorum. Ama bir türlü konuşamıyorum. Çocukluk işte. Böyle yanımdan geçse utanıp yerin dibine giriyorum. Sanki kötü bir şey yapmışım gibi. Baktım olacak gibi değil gittim babama. Baba ben seviyorum gidip isteyelim dedim. <laughs> Şaka lan şaka. O zamanlar daha bir akıllıyım. Ş- Şiir yazdım.
Sen kıza şiir yazdın.
Aynen aga.
Ya git işine ya.
Günlerce, haftalarca uğraştım. Sonunda en harika eserimi koydum ortaya.
Vay arkadaş ya.
Hala hatırlıyorum o satırları. Cesaretimi toplayıp gittim yanına.
Ne şiir yazdın da tokat yedin kızı?
Özele girmeyelim aga. Bir ara söylerim sana.
Ne özeli ya? Özel mi kalmış bizim aramızda? Biz sana nelerimizi anlatıyoruz oğlum. Bizim aramızda gizli saklı mı var?
Sevdim seni aşka düştüm. El alemin diline düştüm. Deplasmandayım sanki. 6-0 geriye düştüm. Ne gülüyorsun aga? Ha? Ne güzel şiir işte. Hayır kız akrostişten anlamıyorsa ben ne yapayım?
Akrostiş. Sen yazdın akrostiş.
Hani böyle kızın adını çıkarmak için harfleri başa koyuyorsun ya ondan.
Güzel güzel. Güzel çok güzel olmuş. Oğlum sen var ya, ya iyi ki de asker olmuşsun. Şair olsaydın işte. Oh, of. Of hadi. Hadi kalk sinemaya geçelim. Of karnım ağrıdı. Keşanlı, çayların parasını öde.
İyice alıştın ha sen de bu işe. Allah Allah. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Al işte söyledim oğlum.
Lan bırak git Allah'ını seversen neyi söyledin ya?
Sen söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle, söyle hadi göreyim söyle.
Tamam söyle. Dur sus. Söyleyeyim bak. Mermer Merve. Vermem verme. Mervem vermezsen verme. Bak aynı filmdeki gibi oldu söyledim işte.
Senin artikülasyon problemin var. Kalemle falan çalışacaksın.
Allah'ını seversen. Benim artikülasyon problemim var. Filmden duyduğun lafları bana mı satıyorsun burada? Artist.
Siz ne konuşuyorsunuz be?
Ya beni zorla bir filme götürdü. Neymiş çok güleceksin, öleceksin gülmekten falan dedi.
Ee?
Hakikaten çok komikmiş ya. Öldük gülmekten.
Filmin adı ne komutanım? Belki biz de suyla gideriz.
Ölümlü Dünya.
Ha, duydum ben o filmin adını. Bayağı iyiymiş.
Allah Allah.
Hı?
Avcı ama senin var ya kesin gitmen lazım. Çok güzel film. Kara mizah böyle senin kafalar. Kesin git.
Midyeden fırsat bulursak gideriz eylemle.
Midye?
Boş ver.
Komutanım, dışarıyı gördünüz mü?
Ne olmuş ki?
Dışarıda bir acayiplik var. Bir gelip görmeniz lazım ya.
Hadi hazırlanıp çıkalım.
Hayırdır ya?
Aşık ne oluyor oğlum? Niye herkes burada? Komutanım dalga kıran için yeni harekat emri gelmişti ya. Özel kuvvetler, komandolar, tanklar, manklar hep birlikte dalıyorlar işte.
Bizim niye haberimiz yok? Biz niye gitmiyoruz?
Biz olmadan gitmezler komutanım. Olmaz öyle şey ya.
Durun oğlum kim diyor siz gitmiyorsunuz diye.
Ne oluyor burada?
Komutanım, harekat başlamış bile.
Erdem komutanım bizi bekliyor hadi.
Aha görevi açıklayacak. Hadi gidiyoruz beyler.
Hadi bakalım aslanım.
Komutanım durun.
Şş, dur bakalım. Gidemiyoruz. Bari gidenlere hizmet etme şerefinden yoksun bırakma bizi ha.
Sağ olun komutanım.
Hadi aslanım, hadi gel. Sağ salim gidin, sağ salim dönün inşallah.
Sağ olun komutanım.
Hadi aslanım.
Allah yardımcınız olsun.
Hadi Allah'a emanet. Al çantanı.
Aslanım var mı bir isteğin bizden?
Komutanım beklemeyin bizi.
Bekleyeceğiz aslanım. Sağ salim geleceksiniz. Hiçbirinize bir şey olmayacak inşallah. Bak. Buraya geleceksin. Arayacağım seni. Bir tane sırrın olsun. Kafanı gözünü yararım senin tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun baba yiğit. Ayağınıza taş değmesin.
Sağ olun komutanım. Vatan size emanet.
Hareket vakti geldi. Araç bin!
Hadi Allah'a emanet. Müminlerden öyle erler vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir. Bir kısmı da beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir.
Keşanlı. Keşanlı. Ne oldu oğlum? Karadeniz'de gemileri mi battı?
Daha ne olsun komutanım. Millet cenge gitti. Biz buradan yatağa gideceğiz. Olacak iş mi bu? Allah'tan reva mı ya?
Ali Haydar komutanım bir dua eder, bir operasyon çıkarır bize.
Yok daha neler.
Vallahi mı?
Keşanlı, istersen ben sana bir operasyon ayarlarım.
Ne operasyonu?
Algı operasyonu. O da seni kesmez.
Hafız komutanım. Senin kalbin temizdir. Bir dua et gönder bize he.
Oğlum ne yapıyorsun? Bırak şunu.
Komutanım bir şey deyin ya.
Bence kırma Hafız.
Ya öyle. Allah'ım.
Uzman Çavuş Tekin. Bu zarf size komutanım.
Tamam. Hadi hazırlanın.
Yok artık.
Mübarek adam.
Yok yok. Benimle hiç alakası yok.
Yok yok. Ben mahzun oldum. Gönül koydum ya ondan.